Öğleden sonra konuyla ilgili aktivite vereyim.
Üst üste cezalı kutu açılımı çekmeye karar verdim. Arkadaşlar eğer bu videoya bir gün içerisinde yetmiş bin like atarsanız yarın yeni bir cezalı kutu açılımı gelecek. Eğer yarın da gereken like atarsanız sonraki gün yeniden bir cezalı kutu açılımı gelecek. Böyle böyle ne kadar yapabileceğiz gerçekten merak ediyorum. Ben psikopatım. Bunu defalarca size kanıtladım ve sizin de psikopat olduğunuzu biliyorum. Siz de bunu defalarca bana kanıtladınız. Ama ne kadar psikopat olduğumuzu diğer bütün oyun kanalları bilmiyor. Bunu gösterelim. Yarın saat on ikiye kadar yetmiş bin like'ınızı bekliyorum arkadaşlar. Yarın saat on ikiye kadar yetmiş bin like atarsanız yarın yeni bölüm gelecek. Bakalım kaç gün devam edecek bu cezalı kutu açılımı serisi. Bakacağız. Bugün elimde içinde beş tane kupa yolu savaşçısı açılmamış olan, sadece dört tane savaşçısı olan ve yüz on bir tane ücretsiz on dört tane büyük kutusu olan çok tehlikeli bir hesap var. Enderler ve süper enderler açılmamış arkadaşlar. Gerçekten çok tehlikeli. Birinci cezamız otuz taş. İkinci cezamız büyük kutu. Üçüncü cezamız buradaki mega kutu. Dördüncü ceza seksen taş. Beşinci ceza Koala Nita. Altıncı ceza buradaki özel teklif. Yedinci ceza iki mega kutulu özel teklif. Sekizinci ceza dört mega kutulu özel teklif. Dokuzuncu ceza yüz yetmiş taş. Onuncu ceza Piper ve Piper alınca direkt on birinci cezaya geçiyorum. On birinci ceza üç yüz altmış taş. On ikinci ceza yine üç yüz altmış taş. On üçüncü ceza beş tane mega kutu. On dördüncü ceza dokuz yüz elli taş ve on beşinci ceza iki bin taş arkadaşlar. Gerçekten çok zorlayıcı bir video olacak. Bu videoda gerçekten çok büyük bir şansa ihtiyacım olacak. Enderler ve süper enderler açılmamış. Gerçekten biteceğiz, tükeneceğiz gibi geliyor bana. Kolda aldığım için arkadaşlar otuz taş cezamızı çektik. Bul geliyor. Bulun cezası büyük kutu. Bakalım büyük kutudan bir şey çıkacak mı? Ödeme başarılı oldu. Büyük kutumuzu açacağız. Bu arada nasıl buldunuz arkadaşlar? Bu günlük seri. Bak, yapabilirseniz, başarabilirseniz arkadaşlar bu devam edecek günlerce. Belki on gün devam edecek. Belki üç gün devam edecek. Belki beş gün devam edecek. Tamamen size bağlı. Yani yorumlara mutlaka yazın nasıl bulduğunuzu. Yani ben heyecanlandığınızı düşünüyorum. Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım ne kadar para gidecek ya bu süreçte. Üçüncü cezamız mega kutuydu. seksen taşımızı aldık ve buradaki altmış taşlık mega kutuyu açıyorum. yirmi taş fazla altı yazdı. Umarım Ender veya Süper Ender'dir. İnşallah Ender veya Süper Ender'dir. Ender geldi. Çok güzel El Primo geldi ya. Oh, rahat ettim. El Primo çıktığı için El Primo'nun cezasını çekeceğiz arkadaşlar. El Primo'nun cezası seksen taştı. seksen taşımızı aldık.